Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hoş bir sohbet için Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyim. İşletme yönetimi öğrencileriyle bugün dijital halkla ilişkileri konuşacağız. Hadi çok heyecanlıyım, gidelim. Benim Instagram'da en çok e, aslında beğenilen, ilgi duyulan ve tercih edilen yanım hayatım. YouTube'da var kırk bir bin kişi, işte Snapchat'te her gün elli beş bin kişi izliyor. Onları ekstra seviyorum çünkü bütün doğal hallerimi, her şeyimi rahatça sakınmadan paylaştığım harika bir platform Snapchat. Bu kazandığım güvenin kıymetini bilmeye çalışıyorum ve onların güvenini sarsacak hiçbir şey yapmamaya çalışıyorum.
Ben sosyal medya kullanmıyorum. Eşim kullanıyor, çok aktif o da ve ona çok kızıyorum. Çünkü eve geldiği andan itibaren asosyal. Aynı şeyi acaba siz de eşinizle yaşıyor musunuz?
Bir bırak da yüzüme bak. Ben burada şunu anlatmaya çalıştım. Akşam yedi buçukla dokuz buçuk arası. Ben o saatlerde içerik üretmek durumundayım. Üretmeyebilirim. Bugün girmeyebilirim ama bugün girmesem de yarın girmek durumundayım. Akşam on birde yatıyorsunuz. Bir saat önceden çekilirsiniz köşenize. Pineklersiniz, telefonda gezinirsiniz, hayal kurarsınız. Ben bunların hepsini saat on ikiden sonra yapmak zorunda kalıyorum ve yorgunum. Çünkü pure, yani saf sevgi veriyor. O yüzden bütün huzuru alıyorum. Olumsuz, kötü hiçbir şey görmüyorum. Kenara bırakıyorum ve yoluma bakıyorum.
Bazı insanlar vardır. Gerçekten bundan çok keyif alırlar. Bazı insanlar vardır. Bilmiyorum. Açıkçası bunlara çok ihtiyaç duymazlar.
Ama YouTube için bir şey üretmek istiyorsanız bir yüzünüze bir makyaj yapmanız gerekiyor. Biraz saç toplayıp böyle kamerayla karşısına geçmek gerekiyor. Bu bir içerik. Hepsi bir içerik. Çok keyifli bir sohbetti ve bir saat güldük, eğlendik. Sorularıyla beni biraz terlettiler. Hala gülmeye devam ediyorlar. Eğer videomu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın ve henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone ol tuşuna tıklayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.